Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Woohoo! Yine ben. Bugünkü videomuzda bu 7 şeyi yapıyorsan eğer, bu 7 karaktere, bu 7 özelliğe sahipsen eğer, sen seçilmiş insansın. Çünkü sana hayır diyen yok. Sen istediğini elde ediyorsun. Sen mükemmel bir insansın. Yani eğer bu 7 maddeyi yapıyorsan inan bana sen istediğini alıyorsundur. Eğer yapmıyorsan da beni dikkatli dinle ama yapıyor musun yapmıyor musun aşağı yorumlara yaz bakalım sen bu 7 vazgeçilmez özelliğe sahip misin? Hep beraber görelim. Birinci maddemizden başlayalım. Şimdi bir kere istediğini alan insanlar ve aranan, istenen, çevrelerinde olsun isteyen insanlar az ama öz olur her ortamda. Yani her ortamda olmaz. Çünkü işi vardır, gücü vardır, özlenilir, sevilir ama öyle bir gün olur ki yani olduğu zaman da yani böyle bir şey olamaz. İstenilir, aranılır, sevilir, saygı duyulur. İlle de olsun. Olsun kardeşim. Her ortamda olsun. Her ortamımızda olsun. Çünkü aranılan olur. Çünkü az ama öz olur ortamda. Az öz olan insanlar ve öz dediğimden, hani az ama öz dediğimden kastı şu. Yani olduğu zaman da çok aşırı eğlencelidir, çok aşırı pozitiftir, çok aşırı ortama renk katan bir karaktere sahiptir. Genelde bu tipler. İkinci maddemiz göz teması çok kurar bu insanlar. Yani göz teması kurarak diyalog kurarlar genellikle. Göz teması kurarak yani anlaşırlar, anlatırlar, dinlerler. Her konuda göz temasından asla ama asla çekinmezler. Mutlaka ama mutlaka bir göz teması olur bunların. Ve göz teması kurunca insanlar gerçekten inanın bana bir enerji aktardığı için birbirlerine. Bu enerji genellikle yüksek enerjiler oluyor bu tip insanların. O yüzden zaten sevinen, istenen, aranan tipler olmaya başlar. Üçüncü maddemiz, bu tip insanlar genellikle öz bakımına çok fazla dikkat ederler. Bu şeyden bahsetmiyorum. Makyaj yaparlar, çok güzel giyinirler ya da inanılmaz mükemmel giyinen tiplerdir falan diye asla demiyorum ama gerçekten bakımlarına, böyle saçlarıdır, tırnaklarıdır, dişleridir, cildidir. Yani kendine bakmayı severler. Yani böyle yağlı saçlarla, hani bunu şey için söylemiyorum ama kendini gerçekten sevdiği haliyle dışarıda olmak isterler. Hani yağlı saçınla kendini seviyorsan tabii ki yağlı saçınla dışarıda ol ama hani demek istediğimi anlatabiliyorumdur umarım. Bakımlı görünmeyi çok severler çünkü kendilerine öz saygıları inanılmaz derecede tap yapmıştır genellikle. Dördüncü maddesi ise dişil enerjisi ya da eril enerjisi çok yüksektir bu tiplerin.
Yani eğer pıtırcığım sen beni izliyorsan nasıl dişil enerjimi yükseltebilirim diyorsan bir önceki videomu izleyebilirsin. Nasıl dişil enerjini arttırabilirsin, nasıl vazgeçilmez bir kadın olabilirsin. Bunlardan bahsettim bir önceki videomda makyajla birlikte. Ama tabii ki dişil ve eril enerjiler çok yüksektir. Kadınsa dişil, erkekse eril enerjileri inanılmaz derecede yüksektir. Bir diğer maddemiz ise tabii ki pozitif insanlar. Yani pozitif insanların zaten her ortamda aranılan, istenilen, gözleri böyle herkesin pozitif insanları arar. Çünkü genellikle pozitif insanlar zaten ortamın enerjisini yükseltir, ortamın modunu yükseltir, ortama eğlence, neşe katar. Yani tabii ki herkes zaten içinde bir kasvet, herkes bir mutsuz, herkes bir üzgün. Bu durumda tabii ki enerjisi yüksek, pozitif insanlar bu tip ortamlarda hep aranılan insanlardır. İnanın bana. O yüzden pozitif olmakta fayda var. Pozitif olalım, enerji saçalım. Dünya bize kötü şeyler yapmasa da, kötü insanlar karşımıza çıkartmasa da, kötü şeyler yaşamasak da pozitif olsak ama, değil mi? Yani aynen, ama işte bu tip insanlar genellikle yani dünyalar başlarına yıkılsa da hep pozitiftirler. Yemin ediyorum ve gerçekten böyle insanlar var arkadaşlar. Acaba öyle misiniz? Yazın, vallahi merak ediyorum. Kaç kişi böyle? Altıncı maddemiz ise gerçek bir karaktere sahiptirler. Mırın kırın yapmazlar. Çok netlerdir. Seviyorsa seviyorum, sevmiyorsa sevmiyorum. Yani böyle hani şey derler ya, sevmiyorsan oyalama kardeşim falan, bu tipler var ya. Genellikle o tipler bu tiplerdir. Yani ne oyalanmaya gelirler, ne net olmayan insanlara gelirler, ne böyle belirsizliklere gelirler. Belirsizlik onları soğutur hemen. Hiç sevmezler belirsizliği. O yüzden bu insanlar genellikle çok fazla nettir zaten hayatlarında ve insanlara karşı da öyle tabii ki. Hani herkese karşı netlerdir. Böyleyse böyle. Şöyle ya, gerçek bir karaktere sahiptirler. Yani inanın bana zaten insanlar genellikle arkalarından şöyle konuşur bu tip insanların. Çok sağlam bir karakteri var. Gerçekten çok sağlam bir karakteri var. Yani hani bir şeye hayır demen seni kötü yapmaz. Hayırsa hayırdır ya da evetse evettir. Bunu net olarak söyleyen insanlar genellikle ortamlarında zaten hayran bırakırlar kendilerini. Çok güzel. Işığım bitti, şarjım. Evet, bana şarj mı dayanıyor? Asla. <laughs> Bu kaçıncı videom olduğu için artık şarjım dayanmadı ama böyle devam edeceğiz. Bir diğer ve son maddemiz ise uzlaşmacı ve yapıcı olma. Şimdi yapıcı insanlar zaten o kadar az ki. Hani böyle bir şey olsa da kavga edelim ama asla alttan almam, yapıcı konuşmam, yıkıcı konuşurum diyen tipler şimdi çok fazla. Ama eğer sen o tiplerdensen, yani ben yapıcı olmam, ben yıkıcıyım diyorsan, yani zaten bu özellikler sende olsan olur. Bu çok kötü bir şey çünkü bir noktada yapıcı olmanda inan bana fayda var. Ne kadar yapıcı yaklaşırsanız, ne kadar uzlaşmacı, uzlaşan taraf olmayı tercih ederseniz o kadar inanın bana O kadar aranan, o kadar istenilen, o kadar böyle ortamda olsun gözler aranılan, böyle herkesin hakkınızda güzel konuştuğu biri olursunuz. Yani daha doğrusu güzel konuştuğu demeyeyim ama çünkü kötü insanlar, domuzlar şey diyebilir, kötü bir insan falan diyebilir. Şimdi bu tabii ki hani diyoruz ya, bir insanın kötü veya iyi olması başka birinin iki dudağın arasında. O sana kötü derse sen ona göre kötüsündür. Anlatabiliyor muyum? Yani sen özünü bildikten sonra tabii ki yine çok bir önemi yok ama şundan bahsediyorum. Ya genellikle size kötü diyen insanlar bile inanın bana aslında içten içe size imreneceklerdir. Yani bu böyledir. Bu insanları herkes imrenir arkadaşlar. İmrenecek bir insan olun. Yani ay kötü, ay şöyle, ay böyle dese de imreneceği bir insan olacaksınız eminim. Bakalım bu maddelerin kaçı sizde var? Lütfen maddeleri aşağı yorum olarak yazmayın. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım yararlı bulmuşsunuzdur. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşu yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve tabii ki beni sosyal medya hesabımdan takip etmeyi de unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.